Ey bizi bizden daha çok düşünen Rabbimiz! Faydasız ilim, söz ve davranıştan, ömür sermayemizi israf edip pişmanlık duymaktan sana sığınırız. Kendimize ve çevremize ve ahiretimize yararlı olacak hesap gününde iyi ki yapmışım diyeceğimiz ve yüzümüzü ağartacak işler yapmamız için bize imkan, hidayet ve irade ver. Bize yardım et Allah'ım. Şirkin her türlüsünden uzak, batıl inançlarla kirlenmemiş, saf bir tevhid inancı nasip eyle. Varlığına ve birliğine olan inancımızı öyle pekiştir ki hiçbir şüphe, vesvese ve telkin aklımızı çelmesin. Kalbimiz senden başkasına meyletmesin. Birilerinden medet ummayalım. Senden başkasına tanrısal nitelikler yüklemekten, inancımıza şirk bulaşmaktan sana sığınıyoruz Allah'ım. Kur'an'ı bize kılavuz ve rahmet kaynağı kılan Rabbimiz, kitabını en güzel şekilde okumayı ve okutmayı, anlamayı ve anlatmayı, yaşamayı ve yaşatmayı nasip et. Bizi Kur'an'ın hayatın her alanında rehber edinen kullarından eyle. Kur'an'la kalbimizi, aklımızı ve yolumuzu aydınlat. Kur'an'ı rehber edinerek yaptığımız işleri, davranışları ve sözleri kurtuluşumuza vesile kıl. Emanet ettiğin ömür sermayesini en iyi şekilde kullanmamız için bize yol göster ve yardım et. Cenneti kazandıracak ameller işlemeyi, muhatap olduklarımızın duasını almayı ve gönüllerde yer edinmeyi nasip et. Kendimize ve çevremize faydalı olacak işlere bizi yönelt. Yararsız ve zararlı işlerden, boş ve çirkin sözlerden, kötü ve batıl düşüncelerden bizi alıkoy Allah'ım. Sen bizi bizden daha iyi biliyorsun. Zayıflıklarımızı, yenilgilerimizi, takılıp düşmelerimizi, kayboluşlarımızı, yetersizliklerimizi, bildiğim ve bilmediğim kusurlarımızı sana arz ediyoruz. Zaaflarımızı, zayıflıklarımızı, kusurlarımıza mazeret kabul et. Kaybolduğumuzda doğruya hidayet et. Düştüğümüzde kaldır. Kendimize güvenmekten, nefsimize itimat etmekten sana sığınıyoruz. Bizi kendimize bırakma Allah'ım.
Ya Rabbel Alemin, iyi, doğru ve güzel olan şeyleri bize sevdir. Kalplerimizin kötü, çirkin ve yanlış şeylere yönelmesini ve sevgi duymasını engelle. İnançta, fikirde, sözde ve davranışta doğruyu bulmamız için bize yol göster ve yardım et. Hidayet verip de doğruya ve güzele yönelttikten sonra da sapmamıza, aklımızın şaşmasına ve gönlümüzün senden uzaklaşmasına izin verme Allah'ım. Amin.